Sence ahlaki eylemin amacı ne olabilir? Ya da hepimizin üzerinde anlaşabileceği, hepimizin hemfikir olabileceği evrensel bir ahlak yasası olabilir mi? Ya da bir ahlaki eylemde bulunurken ne kadar özgürüz? Özgürlüğümüzün sınırları nereye kadar? Çok zor ve çok güzel sorular değil mi? Bu sorular ahlak felsefesinin konusunu oluşturmaktadır. Birazdan dersimizde bu soruların cevaplarını vermeye çalışacağız. Kampımızın altıncı günündeyiz. Sevgili arkadaşım, canım öğrencim, öncelikle hoş geldin demeyi de unutmayalım. Kitabımızı elimize alalım. Sayfa elli birdeyiz. Sayfa altmış bire kadar sürecek ama yine teyit edeyim. Yanlış bir şeyler söylemeyelim. Evet, sayfa altmış bire kadar, yani din felsefesine kadar işleyeceğiz. Hazırsan ahlaki problemlere haydi geçelim. Ahlak felsefesinde neler göreceğiz ona bir bakalım. Öncelikle ahlakı ve ahlak felsefesini tanımlayacağız. Tanımlayacağız ki işe başlayalım güzel arkadaşım. Daha sonra ahlak ile ahlak felsefesi ayrımına bakacağız. Çünkü her ikisi de aynı şey değildir. Sonra ahlak felsefesinin temel kavramlarına bakacağız. Ve daha sonra çok önemli olan bir konuyu tartışacağız. Kişi ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? Bu konu Ö S Y M tarafından defalarca soruldu. Üzerinde durmakta fayda var hocam. Ahlaki eylemin amacı nedir ve evrensel ahlak yasası var mıdır? Problemini konuşacağız ve bizi en çok uğraştıracak yer de burası olacak. Şimdi başlıyorum. Ahlak nedirle başlıyorum. Ahlak belirli bir dönemde, belirli bir toplumda kabul edilmiş gelenekler, görenekler, değerler ve kurallar bütündür. Peki ahlak felsefesi nedir? Ahlak felsefesinin çeşitli tanımları yapılabilir ama bizim tanımımızı biliyorsun. Nedir bizim tanımımız? Neyin üzerine düşünüyorsak, neyi sorguluyorsak onun felsefesini yapıyoruz. O halde ahlak üzerine düşünen, sorgulayan, eleştiren, araştıran felsefe alt disiplinine ne diyoruz? Ahlak felsefesi diyoruz. Şimdi sana bomba bir sorum var sevgili arkadaşım. Hiç günlük hayatında şu cümleyi kullandın mı? Bu arkadaş hiç etik davranmıyor. Yaptığın davranış hiç etik değil dedim mi? Umarım dememişsindir. Çünkü yanlış kullanıyorsundur. Niçin kullanmışsındır? Eğer kullandıysan böyle değişik bir kavram kullanayım, beni entel dantel zannetsinler diye kullandıysan çok yanlış kullanmışsın. Çünkü etikle ahlakın yeri bir değil, birbirinden farklı kavramlardır. Senin orada kullanman gereken davranış, daha doğrusu kavram ahlaktır. Çünkü kişilerin ahlakından bahsedebiliriz. Kişilerin ahlaksızlığından bahsedebiliriz. Etik kişileri kapsamaz. Etik evrensel olanı, genel olanı ele alır. Ama ahlakın kendisi bireyseldir, özneldir. Mesela öğretmen olarak benim ahlaklı ya da ahlaksız davranışımdan bahsedebilirsin. Ama öğretmen mesleğinin etiğinden bahsediyorsun. O halde etik evrenseldir, ahlak özneldir. Ve ahlakın kendisi kural koyucudur.
Dışlama yapar, ayıplama yapar, normatiftir, belli kuralları vardır. Ama ahlak felsefesinin kuralı yoktur, zorlayıcı değildir bu anlamda. Ve ahlakın kendisi pratiktir, somuttur ama ahlak felsefesinin kendisi, yani etiğin kendisi değerli arkadaşım teoriktir, soyuttur. Şimdi devam edelim bu ayrımı anladığımıza göre. Ahlak felsefesinin temel kavramlarına geçelim. Mesela iyi nedir? İyi ahlakça değerli olan, toplum tarafından onaylanan davranışlardır. Kötü ise tam tersidir. Yani ahlakça değerli olmayan, toplum tarafından onaylanmayan, toplum tarafından hoş karşılanmayan davranışlardır. Peki özgürlük nedir? Özgürlük herhangi bir dayatma ve baskı altında olmaksızın kişinin kendi iradesini ve aklını kullanarak eylemde bulunmasıdır. O halde özgürlük için üç temel şartımız var. Biri seçim olacak. Seçim olmadan özgürlük olamaz. İki, akıl sahibi olacak. Üç de bir kendi iradesi olacak. Yani bir baskı olmayacak. Baskı varsa özgürlük yoktur. Baskı altında yapılan bir eylemin ahlaklı ya da ahlaksız olduğunu değerlendiremezsiniz. Ya da bilinçli olmayan bir bireyin bir delinin yaptığı davranışı ahlaklı ya da ahlaksız diye değerlendiremezsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Özgürlük demek her şeyi yapabilmek demek değildir hocam. Devam edelim. Sorumluluk nedir? Kişinin bilerek, isteyerek yaptığı davranışın sonuçlarını üstlenmesidir. Bilerek, isteyerek sınavı erteledin, sınava çalışmadın. Dolayısıyla ağlamanın bir anlamı yok. Orada sorumluluk sanaydır, sana aittir. Sonuçlarını da sen üstleniyorsun. Şimdi bilerek, isteyerek beni dinliyorsun, ders çalışıyorsun, diğer dersleri çalışıyorsun, zamanını buna harcıyorsun. İnşallah sonucu da güzel olacak, mükafatı da senin olacak. Yani bilerek, isteyerek yaptığımız davranışın sonuçlarını üstlenmek nedir hocam? Sorumluluktur. Peki vicdan nedir? Adalet terazimizdir. Yani değerli arkadaşım iç sesimizdir. Yani iyi ve kötüyü ayırt etmemizi sağlayan yetimizdir. Allah vicdanlı insanlarla karşılaştırsın diyelim, vicdansızlardan uzak eylesin. Erdem nedir? Sürekli iyiye yönelmektir. Sürekli iyi olandan yana olmaktır. Peki ödev nedir? Bildiğimiz ödev mi? Hayır hocam. Ahlaki eylemi ahlak yasasına uygun olarak yapma zorunludur. Ve bu ödev görevlerimizdir, sorumluluklarımızdır. Bizim yapmak zorunda olduğumuz eylemlerdir. Ahlak yasasına uygun olarak yardım etmek gibi, iyilik etmek gibi, yalan söylememek gibi bunlara hiçbir çıkarı faydayı karıştırmıyorsun. Sadece ahlak yasası böyle buyurduğu için görevini yerine getiriyorsun. Peki ahlak yasası nedir? Ahlak yasası ahlaki açıdan uymamız gereken genel geçer yasalardır. Çalmayacaksın, yardımcı olacaksın, ondan sonra dürüst olacaksın, yalan söylemeyeceksin. Bunlar bir ahlak yasasıdır.
Ahlaki karar ise ahlak yasasına bağlı olarak verilen karardır. Eylem ise ahlaki yasaya bağlı olarak verilen kararın eyleme geçmiş haldir hocam. Peki devam edelim ve gelelim ahlak felsefesinin temel sorularına. İlk sorumuz iyi ve kötünün ölçütü nedir? İkinci sorumuz ahlaki eylemlerimizin dayandığı temel ilke nedir? Üçüncü sorumuz insan eylemlerinde özgür müdür? Yani bir ahlaki eylemde bulunurken özgür müyüz değil miyiz sorusudur. Dördüncü sorumuz ahlaki eylemin bir amacı var mıdır? Son sorumuz evrensel ahlak yasası mümkün müdür? İlk soruyla başlayalım. İyi ve kötünün ölçütü nedir? Bir buna bakalım. Değerli arkadaşım, iyi dediğimiz şey kendi doğası itibariyle mi iyidir yoksa sonuçları bakımından mı iyidir? Yani sonuçları senin açısından iyiyse, hoşuna gidiyorsa o zaman mı iyi oluyor? Tartışılan konu budur. Ve burada çeşitli yaklaşımlarla filozofları görüyoruz. Mesela pragmatistlere göre bir şey bana fayda sağlıyorsa sonucunda o halde o şey iyidir. Ya da hedonistler ne diyor? Bir şey bana haz sağlıyorsa sonuçta o şey iyidir. Ya da dinler ne söylüyor? Diyor ki Tanrı'nın buyruklarına uymak iyidir, uymamak ise kötüdür. Ya da Kant ne diyor? Ahlaki eylemin kendisi ödeve uygun olarak yapıldıysa iyidir. Ama herhangi bir çıkar, herhangi bir beklenti olmaksızın sadece yasaya ödev açısından, sorumluluklarımız açısından, görevlerimiz açısından uyduğumuz için iyidir. Yani çeşitli farklı yaklaşımlar var. Peki başka bir soru. İyinin kendisi öznel midir yoksa nesnel midir? Yani herkes için geçerli bir iyiden bahsedebilir miyiz? Ya da kişiden kişiye değişen iyi mi var? Bunu şu örnekle örneklendirelim. Mesela çömlekçisiniz ve çömleklerinizi yaptınız. Hava güneşli, dışarı çıkarıp bıraktınız. Belli bir zaman sonra hava kötü oldu ve o yağmurun kendisi bütün çömleklerinizi mahvetti. Bu yağmurun kendisi nedir? Olabilecek en kötü bir durumdur. Peki günlerdir yağmuru bekleyen, yağmur doğasına çıkan çiftçi için nedir? Başına gelebilecek en iyi şeydir. Bakın bir eylem, yani bir durumun kendisi aynı anda hem iyi hem de kötü olabiliyor. Dolayısıyla iyi ve kötünün ölçüsü konusunda farklı yorumlar var. Şimdi gelelim kişi ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür sorusuna verilen cevaplara. beş farklı yaklaşım görüyoruz. Determinizm, indeterminizm, otodeterminizm, libertarianizm ve fatalizmi görüyoruz. Ne yapalım? Determinizmle başlayalım. Determinizme göre kişi ahlaki eylemde bulunurken özgür değildir. Özgür olduğunu zannetmesi bir yanılsamadır, bir aldatmacadır hocam. Çünkü biz özgür olduğumuzu zannederiz. Halbuki özgürlüğümüz neden sonuç ilişkisi içerisinde, doğada var olan o zorunlu neden sonuç ilişkisi içerisinde belirlenmiştir. Yani bu akıma göre bizler özgür değiliz. Özgür olmamamızın nedeni nedir?
Doğa koşullarıdır, toplum koşullarıdır. Bizim hangi eylemi yapacağımız daha önce bu neden sonuç ilişkisi içerisinde belirlenmiştir. Biz özgür olduğumuzu zannederiz ama değiliz. O yüzden özgür ol değilsek sorumlu da değiliz. Bir örnekle somutlaştıralım. Diyelim ki bir kıyafet aldınız, çok güzel bir kıyafet, ilk kez giyeceksiniz. Dışarı çıktınız, bir baktınız hava çok kötü. Yani doğanın koşulları çok kötü. Dolayısıyla o kıyafetle gidemeyeceğiniz için tekrar eve geldiniz. Gardırobunuzu açtınız. Sonra istediğiniz bir kıyafeti aldınız. Özgür olduğunuzu zannediyorsunuz. Halbuki şu an bu seçimi yapmanıza neden olan şey nedir? Önceki eylemdir. Önceki doğa koşullarıdır. İşte yanılsama burada var diyor. Yani bizler doğa tarafından e, belirlenen neden sonuç ilişkisine göre hareket ederiz. Toplumdaki koşullara göre hareket ederiz ama özgür olduğumuzu zannederiz. Değiliz hocam. Gelelim indeterminizme. İn takısı aldığı anda her şey değişiyor. Kişi ahlaki eylemde bulunurken özgürdür. Onu kısıtlayan herhangi bir güç yoktur. Herhangi doğadaki bir neden sonuç ilişkisi yoktur. Yani zorunlu bir nedensellik yoktur. Ne istersek onu yapabiliriz. O yüzden sorumluyuz. Gel önüne oto takısı alalım. Yani bu sefer otodeterminizm olsun. Otodeterminizm şunu söylüyor. Diyor ki determinizm dediği gibi ne tamamen özgür değiliz ne de indeterminizm dediği gibi tamamen özgürüz. Peki nasıl oluyor? Ne oluyor? Doğrusu özgür müyüz değil miyiz? Onu bize söyle. Şunu söylüyor. Diyor ki kişi ahlaki eylemde bulunurken özgürlüğünü belirleyen şey kendisidir. Kendini ne kadar yetiştirirse, kendisini ne kadar geliştirirse o kadar özgür olur. Yani özgürlük bizim elimizdedir hocam. Devam ediyorum libertarianizmle. Libertarianizm şunu söylüyor. Kişi ahlaki eylemde bulunurken özgürdür. Ve diyor ki bireylerin davranışlarında hiçbir toplumsal kısıtlama olmaması gerekiyor. Özellikle devletin, otoritelerin kişiye olabildiğince az müdahale etmesi lazım ki kişi özgür olabilsin. Kişi vicdani anlamda, dini anlamda, e, düşünce özgürlüğü anlamında, kendini ifade etme anlamında özgür olabilmelidir. Peki dikkatimizi şu çekti mi? Libertarizm diyor ki kişi özgürdür, indeterminizm kişi özgürdür diyor. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Diyelim ki biz paragrafı anladık. Burada özgürlüğü savunan yaklaşım olduğunu gördük. Peki bunun cevabı libertarizm midir, indeterminizmdir? Birazdan bakacağız. Hatta determinizm de insanın özgür olmadığını söylüyor. Birazdan göreceğimiz fatalizm de özgür olmadığını söylüyor. Bunu da karşılaştıracağız. Öncelikle bir fatalizmi anlatalım, ekrana getirelim. Fatalizme göre kişi özgür değildir. Ahlaki bir eylem dururken özgür değildir. Çünkü onun ne yaşayacağı, ne yapacağı daha önce belirlenmiştir. Doğaüstü bir güç tarafından belirlenmiştir. Tanrı tarafından belirlenmiştir. Alın çizgisinde ne yazıldıysa onu yaşar, değiştirme ihtimali yoktur. Peki şimdi karşılaştıralım.
İndeterminizm dedi ki özgürüz. Libertarizm da özgürüz dedi. Aralarındaki farkı söylüyorum. İndeterminizme göre doğada zorunlu bir neden sonuç ilişkisi yoktur. O yüzden özgürüz. Libertarizm de şunu söylüyor. Toplumsal anlamda bir baskı olmasın, e, otorite anlamında, devlet anlamında bir baskıcı durum olmasın, insan o yüzden özgür olsun. Biri toplumun ve devleti merkeze alıyor özgürlük konusunda, diğeri ise doğayı yani determinist anlayışı neden sonuç ilişkisi ekseninde özgürlüğü ele alıyor hocam. Gelelim determinizmle fatalizme. Determinizm ne diyordu? Kişi özgür değildir çünkü doğada zorunlu bir neden sonuç ilişkisi vardır diyor. Fatalizm ise diyor ki insan özgür değildir çünkü Tanrı bütün her şeyi önceden belirlenmiştir. Biri Tanrı'ya bağlıyor, biri neden sonuç ilişkisine bağlıyor. Özgür olmadığımızı umarım anlamışızdır. Şimdi gel özetleyelim. Ben soracağım, sen cevap vereceksin. Determinizme göre özgür müyüz? Değiliz hocam. İndeterminizme göre özgür müyüz? Evet hocam, özgürüz. Otodeterminizme göre özgür müyüz? Özgürlüğün koşulu bize bağlıdır. Kişinin kendisine bağlıdır. Libertarizme göre özgür müyüz? Evet özgürüz. Fatalizme göre özgür müyüz? Hayır değiliz hocam. Peki gelelim bir başka soruya. Ahlaki eylemin amacı nedir sorusuna çeşitli filozoflar, çeşitli yaklaşımlar, farklı cevaplar vermişlerdir. Bazıları mutluluk, bazıları haz, bazıları bilgili olmak, bazıları ölçülü olmak, bazıları fayda, bazıları ödev olarak cevap vermiş. Detaylarına çok bakmayacağız. Çünkü bizi çok fazla ilgilendiren ve bu ahlak felsefesinin temeli onu oluşturan diyelim, söyleyemedik, temelini oluşturan soruya geçeceğiz. Evrensel ahlak yasası var mıdır? Hepimiz için aynı anda geçerli olabilecek, hepimizi kapsayacak, hepimiz için geçerli olabilecek bir ahlak yasası var mıdır? Yani her ne koşulda olursa olsun dürüst olacaksın, yalan söylemeyeceksin, yardım edeceksin gibi şeyler bütün insanlık için geçerli olabilir mi? Olamaz mı? Olamaz diyenler, yani evrensel ahlak yasası yoktur diyen yaklaşımlar hedonizm, anarşizm, egoizm, pragmatizm, nihilizm ve egzistansiyalizmdir. Gelelim evrensel ahlak yasası olabilir diyen yaklaşımlara. Bunlar ise utilitarizm, entüisyonizm, erdem ahlakı, ödev ahlakı ve ahlaksal determinizmdir. İlk olarak evrensel ahlak yasasının olmadığını savunan yaklaşımlara gelelim. Neyle başlayalım? Hedonizmle başlayalım. Hedonizme göre ahlaki eylemin amacı hazdır hocam. Haz nedir? Bize keyif veren şeylerdir. Peki senin keyif aldığın şey, benim keyif aldığım şey aynı olabilir mi? Mesela uçmaktan hoşlanır mısın? Paraşütle atlamaktan hoşlanır mısın? Yüzmekten hoşlanır mısın? Balık yemekten hoşlanır mısın? Belki evet, belki hayır. Bana göre de belki evet, belki hayır. Dolayısıyla iki kişinin bile üzerinde anlaşamadığı bir haz söz konusuysa evrensel ahlak yasası olabilir mi? Olamaz hocam. Burada iki filozof var. Epikuros ile Aristipos'tur. Bunların haz anlayışları da birbirinden farklıdır.
Aristippos maddi hazları, her türlü keyif veren hazzı önemserken Epikuros önemli, altını çizelim. Neden önemli? Çünkü Ö S Y M bu adamı sordu. Bu adamın düşündüğü haz uzun süreli hazlardır. Yani ruhsal hazlardan bahsediyor. Yani hazları ölçüsüz haz değildir. Ölçülü hazlardan bahsediyor. Öyle hazlar olacak ki bizi uzun süre mutlu edebilsin, dinginliğe götürsün. Yani onun hazzı her şeyi yapmak, keyif veren her şeyin kendisi değildir. Dolayısıyla tekrar tekrar söylüyorum. Epikuros ruhsal hazları önemser, uzun süreli hazları önemser ve aynı zamanda ölçülü hazları önemser. Gelelim pragmatizme. Pragmatizmi biliyoruz. Nedir? Faydacılıktır. Yani bunlara göre ahlaki eylemin amacı faydadır. Bir şey fayda sağlıyorsa o ahlakidir. Peki fayda sağlayan şey kişiden kişiye değişmez mi? Değişir. E kişiden kişiye fayda değişiyorsa evrensel ahlak yasası var mıdır? Yoktur hocam. Temsilcilerimiz William James ve John Dewey'dir hocam. Gelelim anarşizme. Anarşizme başlıyorum hazırsan. Anarşizme göre devlet başta olmak üzere her türlü otoriteyi yıkacaksın kardeşim. Çünkü huzursuzluğun nedeni devletin kendisidir. Huzursuzluğun kendisi otoritenin kendisidir. Otorite yıkılacaksa ahlak da bir otorite olduğuna göre, ahlak da bir baskı aracı olduğuna göre o da yıkılmalıdır. Çünkü bu akım bireysel iradeye önem verir. Çünkü bu akım özgürlüğe önem verir. Çünkü bu bireysel vicdana önem veren akımdır. Yani anarşizm düzensizliktir. Her türlü otoriteyi, devleti, okulu, belediyeyi, valiliği, her şeyi kaldırın diyor. İnsan üzerinde baskı oluşturacak her şeyi kaldırmalıyız. Dolayısıyla evrensel ahlak yasası da olamaz diyor. Temsilcileri kimlerdir? Proudhon, Bakunin, Kropotkin ve Stirner'dir. Neye bakalım şimdi de? Nihilizme bakalım. Yani nihilizmi nerede işaretliyorduk? Nerede kodluyorduk? Ekside. Her zaman olumsuzda yapıyorduk. Evrensel ahlak yasası var mıdır, yok mudur kısmında da yine yoktur kısmında, yine olumsuz kısımda olduklarını görüyoruz. Nihilizm neydi? Hiççilikti hocam. Yani hiçbir değeri, hiçbir otoriteyi, hiçbir ilkeyi kabul etmeyen bir yaklaşımdı. Temsilcilerin kimdi? Nietzsche ile Gorgias'tı. Ve Nietzsche şunu söylüyor. Diyor ki modern insanın benimsediği değerler çökmüştür. O halde ne yapacağız? Eski değerleri yıkacağız, yeni değerler oluşturacağız. Bu yeni değerler öyle sıradan insanın değerleri değildir. Köle insanın değerleri değildir. Üst insanın, üstün insanın, güçlü insanın değerleridir ve her insan kendi değerini kendisi yaratır. E her insan kendi değerini kendisi yarattığına göre evrensel ahlak yasası da olamaz diyelim Ve egzistansiyalizme geçelim. Yani varoluşluğa geçelim. Varoluşluk da özgürlüğe önem verir. Bireyin kendi değerlerine, kendi seçimlerine önem verir. E, her birey kendi ahlakını, kendi seçimlerini yapıyorsa, kendini var ediyorsa evrensel ahlak yasası olamaz. Sartre ne diyordu? İnsan önce var olur, sonra kendi özünü kendisi oluşturur. Yani insan doğuştan ne iyidir ne kötüdür, ne dürüsttür ne suçludur. Kendisini kendi eylemleriyle var eder. O yüzden evrensel ahlak yasası yoktur hocam. Şimdi gelelim egoizme. Egoizm nedir? Bencilliktir. Ve egoist yaklaşıma göre insanoğlu doğası gereği bencildir. Her zaman kendini düşünür. Her zaman kendi benini düşünür. E her zaman kendini düşünüyorsa evrensel bir ahlak yasası olabilir mi? Hayır, olamaz. Hobbes ne diyor? Temsilcisi olan Hobbes, İnsan insanın kurdudur. Her insan başka insan için tehlike arz etmektedir ve her durumda insan kendi çıkarını düşünür. Her durumda kendi çıkarını düşünüyorsa, diğer insanları düşünmüyorsa evrensel ahlak yasası da olamaz hocam. Şimdi gelelim evrensel ahlak yasası vardır denen yaklaşımları. Bunlar da kendi aralarında anlaşamamışlar. Demişler ki evrensel ahlak yasası vardır ama öznel temelde vardır. Evrensel ahlak yasası vardır ama nesnel temelde vardır. Öncelikle öznel temelde vardır diyen yaklaşımları görelim. Öznel temelde vardır derken neyi kastediyorlar? Bir evrensel ahlak yasası vardır, bize bağlı, bizim için bizimle birlikte vardır. Yani dışarıdan falan empoze edilmemiştir. Bizim iç dünyamızdan kaynaklanır. İki farklı yaklaşım görüyoruz burada. Utilitarizm ve entüisyonizmi görüyoruz. Utilitarizm ne diyor? Diyor ki toplumsal bir fayda söz konusuysa, hepimiz için geçerli bir fayda söz konusuysa evrensel ahlak yasası vardır. Yani pragmatizm gibi bireysel fayda değil, toplumsal bir fayda, toplumsal bir mutluluk varsa evrensel ahlak yasası vardır. Entüisyonizm nedir? Sezgiciliktir. Diyor ki evrensel ahlak yasası vardır. Neyle vardır? Sezgilerimizle vardır. Sezgilerimize uyarsak iyi, uymazsak kötüdür hocam. Devam edelim. Nesnel temelde vardır denilen yaklaşımlara bakalım. Bunlara göre evrensel ahlak yasası vardır ama bu ahlak yasası bizim dışımızdadır. Biz sadece ona ne yaparız? Tabi oluruz hocam. Yani ne demeye çalışıyor? Diyor ki bir ahlak yasası var, bizim dışımızda konulmuştur. Mesela dinleri düşünün, İslamiyet'i, Hristiyanlığı düşünün. Kitapta yazılıdır. Biz sadece ona tabi oluruz. Haşa biz kendimiz mi koyduk? Hayır. Tanrı koymuş. Biz sadece ona tabi oluyoruz. Yani dışarıdan konulan evrensel bir ahlak yasası vardır. Biz ona tabi oluruz denilen yaklaşımlar var. Bunların ilkini görelim. Erdem ahlakını görelim. Erdem ahlakı ne diyor hocam? Diyor ki insanın mutlu olabilmesi için gerekli olan ahlaki davranışın bilgiyle elde edilebileceğini söylüyor. Yani ahlaki eylemin temelinde yer alan davranış nedir? Bilgidir. Bilginin kendisi de zaten erdemdir. İlk olarak Sokrates'le başlayalım. Sokrates ne diyor? Diyor ki ahlaki eylemin amacı mutluluktur.
Mutluluğun kaynağıysa bilgidir. Bilgi erdemdir. Bilgili davranış doğru eyleme, bilgisiz davranış ise kötü eyleme götürür. Ve hiç kimse bilerek kötülük yapmaz. Kötülüğün nedeni cehalettir, bilgisizliğin kendisidir. Ve bu soru soruldu, haberin olsun. Devam edelim. Platon ne diyor? Platon idealar dünyasına bağlayacak. Diyecek ki iyi ideasına uygun olan eylem iyidir, olmayan ise kötüdür hocam. Aristoteles ne diyecek? Ölçülülükten bahsedecek. Yani ortada olan, dengede olan altın orta kuralına uyan eylem iyi eylemdir, doğru eylemdir. Ona göre bizler uçlarda yer almamamız lazım. Mesela cömertlik nedir hocam? Dengede olmadır. Yani ne cimri olmaktır ne savurgan olmaktır. Tam ölçüde, tam dengede yer almaktır. İşte tam dengede, tam ölçüde yer aldığımız eylemler iyi eylemlerdir, ahlaki eylemlerdir. Devam edelim. Farabi'ye göre iyi eylem nedir? İyinin kendisi nedir? İyinin kendisi Tanrı'nın buyruklarına uymaktır. Eğer Tanrı'nın buyruklarına uyuyorsak iyi, uymuyorsak kötüdür hocam. Şimdi gelelim ahlaksal determinizme, yani Spinoza'nın savunduğu yaklaşıma. Spinoza diyor ki doğada zorunlu bir neden sonuç ilişkisi vardır ve doğanın kendisi, evrenin kendisiyle Tanrı'nın kendisi aynıdır. Evrenin kurallarına uymak Tanrı'nın kurallarına uymaktır. Evrenin, doğanın yasalarına uyarsak mutlu oluruz, iyi eylemi yaparız. Uymazsak kötü olanı yaparız diyor. Yani evrende zorunlu bir neden sonuç ilişkisi vardır. Bize düşen şey doğanın yasalarına uyum sağlamak, boyun eğmektir hocam. Peki ödev ahlakına gelelim. Ödev ahlakının temsilcisi kimdir? Immanuel Kant'tır. Ödev nedir? Buyruklarımızdır, görevlerimizdir. Peki ne gibi görevlerdir? Koşulsuz, şartsız olarak yerine getirmemiz gereken görevler vardır. Yardım etmek gibi, doğru konuşmak gibi, bunları bir çıkar olarak, bir fayda olarak yerine getirirsek o eylem ahlaki eylem değildir. Yani arkadaşına yardım ettin, dedin ki zamanı gelince o da bana yardım eder dedin. Bu ahlaki bir eylem midir? Değildir. Çıkar, fayda varsa ahlaki eylem olamaz. Çıkarsız yapılan, sadece görevimiz olsun diye yaptığımız eylemler ödeve uygun eylemlerdir ve Kant'ın kendisine göre ahlaki eylemlerdir. Yani Kant'a göre bir eylemin sonucuna bakılarak o eylemde bulunamazsın ve bir fayda bekleyerek bir eylemde bulunamazsın. Tamamen iyi niyetli olacaksın. Koşulsuz olarak o görevi yerine getireceksin. Şimdi gel ne yapalım? Özetleyelim. Evrensel ahlak yasası vardır diyen yaklaşımları özetleyelim hocam. İlk olarak nesnel temelde vardırla başlıyorum. Nesnel temelde vardır diyenler ne diyor? Ahlak yasası vardır ama bizim dışımızdadır. Öznel temelde vardır diyenler ne diyor? Ahlak yasası vardır, bizimle birlikte bizim için vardır. Nesnel temelde devam ediyorum. Nesnel temelde evrensel ahlak yasası vardır diyen ilk yaklaşımımız hangisiydi? Erdem ahlakıydı. Anahtar kelimemiz neydi? Bilgiydi, erdemdi. Savunan kişiler Sokrates, Platon, Aristo ve Farabi'ydi. Ödev ahlakının anahtar kelimesi nedir?
Ödevdir. Yani buyruklardır, görevlerdir. Temsilcimiz kimdir? Immanuel Kant'tır. Peki ahlaki determinizmin e, anahtar kelimesi nedir? Nedenselliktir. Doğada zorunlu neden sonuç ilişkisi vardır diyordu. Kim diyordu? Spinoza'nın kendisi. Gelelim öznel temelde vardır diyen yaklaşım. İlk yaklaşımımız utilitarizmdir. Bunun anahtar kelimesi çoğunluğun faydası. Eğer çoğunluğun faydası söz konusuysa evrensel ahlak yasası vardır diyorlar. Temsilcileri Jeremy Bentham ve John Stuart Mill'dir hocam. Entüisyonizme bakalım. Anahtar kelimemiz sezgi, temsilcimiz Henri Bergson ve Gazali'dir diyorum. Sevgili arkadaşım, burada konuyu bitiriyorum. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki derste gel mutlaka, seni bekliyorum.